Sıradaki sorumuz bir mutlak değer sorusu arkadaşlar. Şimdi bize burada A, B ve C sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere bir eşitlik vermiş. Kaç farklı A, B, C üçlüsü vardır şeklinde bir soru sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Burada B ortak çarpan parantezini aldığımda A eksi C'yi de evet yazdım ve mutlak değer içerisine aldım. dört dedim. Şimdi ben burada B'nin rakam olduğunu biliyorsam doğrudan dışarıya aslında çıkartabilirim. Şöyle yapalım. B çarpı mutlak değer A eksi C eşittir dört. Şimdi arkadaşlar şöyle diyorum. B dört olursa mutlak değer A eksi C ne olmalıdır? bir olmalıdır. Ya da ikiye iki şeklinde yazabilirim veya bire dört şeklinde yazabilirim. Şimdi A eksi C bir ise arkadaşlar A ve C için şu değerleri bir listeleyelim. Ee, şöyle yapalım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki diye yazdım. Daha sonra C ne olacak? bir eksi olacak. Değil mi? Yani buradan bu değerler geliyor. Peki neden bir yazmadım? Eğer A'ya bir verirsem C ne olacak? sıfır olacak ama sıfırdan farklı rakam demiştim. O yüzden bunu yazamıyoruz. Kaç farklı değer gelmiş oldu? sekiz farklı değer buradan gelmiş oldu. Ama bunun dışında bunlar yer de değiştirebilir. Yani A dokuza C sekiz olduğu gibi sekize dokuz şeklinde de sıralı ikili yazabilirim. Dolayısıyla buradan on altı farklı değerimiz geldi. Şimdi iki olması durumu için yine yazacak olursak A ve C'yi. Şöyle yapalım yine dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, ikiye verebilir miyiz? Veremeyiz çünkü iki verirsek sıfır olacaktır C değeri. O zaman buradan kaç farklı değer geldi? yedi farklı değer geldi. Bir de yer değiştirmeleri var demiştik. on dört farklı değer de buradan gelmiş oldu. Ee, bunun dışında bu fark dört olursa ne yapacağım arkadaşlar A ve C için? E, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş yazabilirim. dört yazamam çünkü dörde yine sıfır olacaktır. beş, on farklı değer de buradan gelmiş oldu. O zaman on altıyı, onu ve on dördü toplayacağız. Buradan bu toplamın sonucunu kırk olarak buluyoruz.